Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çanta sapı kordon nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunu ve bir de ayrıyeten e, tek renk olarak nasıl yapılır onu göstereceğim. Benim ipim beş milimlik. Diva Line'nin pamuklu makrome ipini kullandım. Siz isterseniz farklı ipler kullanabilirsiniz. Sizlere önce bunun yapılışını, sonrasında da tek renkli olarak e, nasıl örülür onu göstereceğim. Şöyle çevirdim. Bir tane zincir çektim. İkinci ipimi taktım. Sonrasında bakın şu kısma ilk başta çekmiş olduğum zincire battım. Diğer koyu renk ipimi aldım. Çevirdim. İlmeğimi aldım. Diğer ipimi taktım. Geçirdim. Tekrardan çevirdim. Koyu renk ipimi aldım. Tekrar bir kez daha çevirip ilk ilmeğimizi alıyoruz hanımlar. Tekrardan yine çevirdim. Yine ilmeğimi aldım. İpimi alıp çektim. Tekrar çevirdim. İlmeğimi aldım. Yine alıp çektim. Aynı şekilde devam ediyoruz hanımlar. Çok fazla sıkı yapmayın. İkisini değil tekini alıyoruz. Yine çevirdim. İlmeğimi aldım. İpimi alıp çektim. Gayet kolay, rahat bir şekilde örebileceğiniz bir çanta sapı, kordon olarak istediğiniz her yere uyarlayabilirsiniz.
Bu şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, bakın iki renk olarak öreceğiniz çanta sapı, kordon olarak kullanabileceğiniz çok güzel iki renk ördüğünüz çantalarda kullanabilirsiniz. Evet, size şimdi bunun tek rengini nasıl öreriz onu göstereceğim hanımlar. Birazcık ipimden aldım. Şöyle saralım. Şöyle bırakayım bunu da. Evet, ilk başta zincirimi çekiyorum. Sonrasında bakın ipimi aldım. Diğer ipimi aldım. Çıkardım. Şimdi buna battım. Bu ipimi alıp çekiyorum. Çevirdim. Tekrar diğer ipimi alıyorum. Yine çevirdim. İlmeğimi aldım. Diğer ipimi aldım. Çevirdim. İlmeğimi aldım. Diğer ipimi aldım. Hanımlar böyle çevire çevire örüyoruz. Hep sağdan sola doğru çeviriyoruz. Bakın. Sağdan alıp sola doğru. Tekrar diğer ipimi aldım. İlk baştaki ilmeğimizi alıyoruz. Çevirip tekrar ilmeğimizi alıp diğer ipimizi takıyoruz. Yine aldım ipimi. İpimi alıp çektim. Sonrasında çevirdim. Diğer ipimi aldım. Çok kolay, basit. İsterseniz daha kalın ip kullanıp daha kalın olarak örebilirsiniz. Daha ince ip kullanabilirsiniz. Ördüğünüz çantaların ipine göre ayarlayabilirsiniz.
İster tek renk, ister çift renk olarak örüp kullanabilirsiniz. Hep sağdan sola doğru hanımlar çeviriyoruz. Başka bir işlem yok. Bakın çeviriyorum. İlmeğimi, ilk baştaki ilmeğimi alıp ipimi alıp geçiriyorum. Bu kadar. İster tek renk olarak, ister çift renk olarak kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, bakın bu şekilde çok kolaylıkla örebileceğiniz bir çanta sapı. Birkaç tane daha göstereyim size nasıl yapılacağını. Bakın. Çevirip tek ilmeğimizi alıp ipimizi alıp çekiyoruz. Sonra tekrar çevirip sürekli sola doğru tek yönde çevireceğiz. Tek yönde çevirerek örüyoruz. Bakın bu şekilde çok gayet güzel, şık görünen bir kordon çanta sapı olarak size ördüm. Tabi siz bunu değişik farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Bileklik olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz yere uyarlayabilirsiniz. Evet hanımlar, bakın ikisini birden göstereyim. Biri tek renk olarak ördüğüm, diğeri ise çift renk olarak ördüğüm çanta sapı. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Kanalımda abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrardan başka örgülerde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.